Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşim var ve REDBALL 3 oynuyoruz. Tuğra başlayalım mı?
Tamam.
Tuğra oynasın bakalım nasıl oynuyor. Evet, burada da öğretiyor bu arada. Evet, Tuğra oynasın bakalım. Oraya sakın düşme Tuğra.
Düşmeyeceğim bak.
Aa, buraya nasıl alacağız şimdi o yıldızı? Hayır, oraya götüreceğiz. Düşme sakın, tamam mı?
Tamam.
Dikkat et. Ay. Ay düştü sandım.
<laughs>
Düşüyordun az kalsın.
Düşmüyordum, ben onu götürüyordum özet o yüzden.
Niye? Hop. Evet, checkpoint aldık bakalım.
Sonra
Şimdi ben oynayayım mı? Sıra sıra oynayalım.
Tamam.
Nasıl oynanıyor? Evet. Evet, bu da başka bir bölüm. Buraya onu nasıl alacağız şimdi? Hop.
Ha, ben şimdi anladım.
Nasıl? Tuğra yapsın bakalım. Ben pek bilmiyorum arkadaşlar. Kardeşim yüklemiş oyunu. Bulmuş yani.
Ay.
Au, Dur ben de deneyeyim bir kere.
O diken. Evet.
Bir kere ben deneyeyim. Oradaki yıldızı almamız lazım.
Burada dursun ama.
Oradaki yıldızı almamız lazım Tuğra.
Evet.
Ay. Yok yok. O yıldızla hiç uğraşmak istemiyorum.
Evet.
Hop.
O dikenden
Kendine dikkat edelim. Hop.
Gizli geçit var.
Evet. Evet, checkpoint'imizi.
Ha.
Aa, buradan alabiliyoruz. Ay, ay yıldızı unuttuk.
Yıldız. Maalesef yıldız bir eksik. Gizli geçit var.
Arkadaşlar <laughs> oynayamıyorum.
Gizli geçit var. Ay gizli geçit.
Gizli geçit mi?
Evet, burada.
Aa. Tuğra nereden biliyorsun bunu?
Bilirim.
Arkadaşlar yıldızı gene alamadık ama alacağım, kararlıyım. Evet, aldık. Sonunda düşme.
<laughs> Düşüyordun neredeyse.
Ay. Arkadaşlar düşüyordu.
Kaç yapmıştın?
Evet arkadaşlar, şimdi öbür bölüme geçiyoruz. O gözü dönüyor böyle Red Bull'un. Tuğra oynasın tekrardan. Sıra sıra dedik ya. Kaçırmayalım sırasını.
Ay.
Hadi dikkat et. Ha, oradan mı basacağız?
Evet, o kutuya ihtiyacımız var. O yüzden... <gasps>
Ay dikkat et. Ben yapayım mı?
Tamam. Çok zor gitti.
Arkadaşlar bunu nasıl yapacağız?
Ay. Çarpılma bölümü.
Arkadaşlar <laughs> yaptım.
Yapmadın ki.
Aa, bu nasıl be? Nasıl bir şey?
Ben
Yok arkadaşlar, olmuyor.
nasıl göstereceğim ben sana?
Tamam, Tuğra yapsın. Çünkü ben hiç bilmiyorum. Daha yeni oynamaya başladık. Yap bakalım Tuğra.
Tamam. Tutmasana. Ay gerçekten ya.
Dur ben de deneyeyim.
Bu da çok zor. Ay az atımız var. Dikkat et.
Hadi hadi hadi. Ah, yaptık.
Suya düş.
Suyun altına girdik.
Evet oradan. Ah.
Bir tane canla bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Deniyoruz.
Ah. <gasps> Ne?
Arkadaşlar yapamadık ya.
Kazanamadık dedi. Aa atım.
Bakalım canlarımız yenile falan diyor. Bakalım eğer canlarımız tekrardan gelirse görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar canlarımızı tekrardan yenilemeyi başardık. O zaman bakalım. Tekrar yapacağız. Yapamadık. <laughs> Yıldızı alıp düştük.
<laughs> Evet. O yıldız almışsın. Bak. Aa.
Ortada durmamız gerekiyor o zaman. Aa.
Aa.
Ben hiç yıldızı almayayım daha iyi. Burayı nasıl yapacağız? Ha, o gelecek. Hop. Arkadaşlar bizi unuttu bu. Bizi unuttu.
Orada diken var.
Evet, dikenden kurtulduk. Ve checkpoint'imizi alalım.
O checkpoint değil, kazanma checkpoint'i.
Kazanma checkpoint'iymiş arkadaşlar. Şimdi Tuğra yapsın.
Tamam.
Dikkat et Tuğra, yanma.
Aa.
Oh. Oradan nasıl geçeceğiz?
Et gizler var.
Aa, arkadaşlar ben hiç bilmiyorum gizli yeri.
Buradan çıkmak için.
Oradaki yıldızı nasıl alacağız?
Ay.
Aa,
Oha.
neden olmuyor? Ben deneyeyim mi?
Tamam.
Dur ben yapayım. Hop. Evet.
Dat et.
Hop. Hop. Yıldızı almadan <laughs> gidiyoruz arkadaşlar. Hop. Ay. Hayır. Hayır.
Bu da daha çok zor.
Zaten biz herhangi bir şeyde... Ay. Yanlışlıkla oldu.
Bu da daha çok zor bak.
Hop. Aa, buraya kolay gibi gözüküyor.
Yavaş yavaş gitmen lazım ona.
<laughs>
Düşecek zannetti kendine.
Evet. Düşecek. Arkadaşlar düşecek sandığı zaman ha diye bağırıyor.
Valla patladı.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
<gasps> Bu da çok zor.
Oo.
Bak dikenli bölünme.
Al. Yapamadık.
Buradan zıplanmıyor.
<sighs>
Hadi.
Hadi hadi hadi. Evet yaptık.
<gasps> Bu da daha çok zor.
Evet checkpoint'imizi aldık.
Burada çok diken var. Hadi.
Arkadaşlar <laughs> yaptık.
Tamam, oradaki yıldızı ama çünkü orada dikenlerde dolu çok.
Evet. Hemen şuradan aşağı bir inelim. Şurayı götürelim. Hop. Evet.
Oha.
Hop. Bu ne ya?
<laughs>
Nasıl? Ha anladım. Galiba.
Evet Sinan.
Bunu alıp buraya götüreceğiz.
Ay ne yaptın?
Anlamamışım.
Aha. <laughs>
Yanlış mı oldu?
Ne yanlış olması?
Yanlış oldu galiba.
Evet yanlış oldu.
Atlayalım.
Ama yazılmamız
Arkadaşlar tekrardan devam ediyoruz. İnşallah başa almaz diyeceğim. Almamış galiba. Arkadaşlar ne yapacağız burada? <gasps> Buldum. Hop. Yok olmadı. Hop seni alalım. Biz gidelim buraya. Evet.
bir yıldız eksik. Az yıldız var çünkü.
Tuğra buraları yapamadığı için doğal olarak ben yapıyorum. Yardım ediyorum yani.
Eki.
Tuğra dene bakalım sen. Sen yap bakalım.
Tamam. Biraz daha zıplayacağım ve kırdı.
Kırılmadı.
Bak resimde kırdı.
Ah evet kırıldı.
Aa bak böylesi su doldu. Aa, burada su kavanozu varmış.
Aa.
Bilmezdim.
Bilmez miydin?
Evet.
Ay dikkat et.
Tamam.
Evet, yıldızımızı aldık. Şöyle gidelim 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 gidelim.
Ay.
Hop. Evet.
Ana.
Uf.
Burada da Evet, burada da çok zor.
Ay, burayı ben yapayım mı?
Ben bir yapmıştım.
Evet.
Ama ben eskiden yapmıştım. Boss'u yaptım. Sen bana yardım etmiştin eskiden.
Yok, yapamadım.
Bir de
Yapamadım. Şimdi baştan alıyor mu? Baştan yok. Baştan almıyormuş. Bakalım inşallah ben de yapabilirim. Ben yapabilirim. Hop. Hemen şöyle. Binemedik. Arkadaşlar <laughs> binemiyoruz bile ya. Hop. Bu sefer bindik. Ya yapamıyorum. Demek ki ben yapamıyorsam Tuğra hiç yapamazmış.
Ben de yapamam. Burası çok zor. O yıldızı boş ver çünkü orada hızlıca yapamayız.
Hop. Ay, alamadık yıldızı. Gene alamadık. Gitme gitme gitme. İzin vermem. İzin vermem. Yok, yıldızı boş ver. Yoksa bizim işimize, yani başımıza bir kaza gelecek.
Oh.
Aa, bu ne be? Ne yapacakmışız? Biz de düşelim. Ha. Kaç can kaldı? 2 canımız kaldı.
Evet, az olmak üzere o yüzden.
Şuradan ben ineyim. Ha, böyle yapacakmışız.
Evet, o yüzden burada yalnız diyordu.
Ah. Ve kazandık. Arkadaşlar bizden bu kadar. Eğer bütün bölümlerinin gelmesini istiyorsanız Red Ball için kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, burası da boss. Biraz da dur.
Arkadaşlar galiba bura tek sadece. Bütün hepsinin bölümleri yok. Hani kaç tane? 30 tane falan var. Yani 20 tane falan. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Görüşürüz.